Küfürleşme nedeniyle kardeşini vurdu, sonra polise teslim oldu. Olay Yeşilyurt'a bağlı İlyas Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre R G ve D G adlı iki kardeş arasında gece çocukların küfürleşmesi nedeniyle tartışma çıktı. Sabahta devam eden tartışmanın büyümesiyle R G'nin ikametine gelen D G kardeşine tabancayla ateş açtı. Açılan ateş sonucu sağ ayak kısmına isabet eden kurşunla R G yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı şahıs Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayın şüphelisi D G suç aletiyle birlikte polis ekiplerine teslim oldu. Bölgede çalışma yapan ekipler de iki adet boş kovan buldu. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.